Kim yazdı?
Aşkım daha görmedim. Efendim?
Kim arıyor?
Ahmet arıyor.
Ne diyor?
Daha bir şey demedi daha. Yeni açtım.
Kim arıyor? He? Kim arıyor?
Ne demek kim arıyor? Aa. Nereden aldın bu haberi? Üç harflerle mi haberleşiyorsun sen?
Kim yazdı?
Aşkım daha görmedim. Efendim?
Kim arıyor?
Ahmet arıyor.
Ne diyor?
Daha bir şey demedi daha. Yeni açtım.
Kim arıyor? He? Kim arıyor?
Ne demek kim arıyor? Aa. Nereden aldın bu haberi? Üç harflerle mi haberleşiyorsun sen?
Kim yazdı?
Aşkım daha görmedim. Efendim?
Kim arıyor?
Ahmet arıyor.
Ne diyor?
Daha bir şey demedi daha. Yeni açtım.
Kim arıyor? He? Kim arıyor?
Ne demek kim arıyor? Aa. Nereden aldın bu haberi? Üç harflerle mi haberleşiyorsun sen?